Arkadaşlar merhabalar. Akvaryum Doktoru Hobi kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız ve like tuşuna basarsanız çok sevinirim. Videoyu baştan sona izlemenizi tavsiye ediyorum. Bir önceki Pet Shop'tan balık aldım videosunu izlediyseniz o videoda bir de Flower Horn aldığımı görmüşsünüzdür. Bu can benim için güzel bir değişiklik oldu. Aslında planımda bu arkadaşı almak yoktu. Bu güzelliği neden aldığımı bir sonraki videoda açıklayacağım. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar merhabalar. Şimdi Flower Horn alalı bir gün geçti. Dün vaktim olmadığı için bu arkadaşları ayıramamıştım. Hata ettiğimi fark ettim. Şu an Flower Horn'un ağzında bir adet balık var. Şu an onu yutmakla meşgul.
Hocam ne oluyor orada?
Suçlayamam çünkü doğası gereği büyük balık küçük balığı yutar. Arkadaşlar diğer elemanları yakaladım. Şu an aşılamalarını yapıyorum ve alttaki akvaryuma ekleyeceğim. Bir saat sürecek aşılama. Şimdi zıplamasınlar diye tepesine de kapattım. Evet, bir saat süre geçti arkadaşlar. Arkadaşları gönderelim. Arkadaşlar maşallahlarınızı esirgemeyin. Flower Horn'u kendime alıştırmaya çalışıyorum. Yavaştan tepki vermeye başladı. Zamanla alışacağını tahmin ediyorum. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Şu an etrafı keşfediyor. Gerçekten meraklı balıklar. Bakalım bu süreç nasıl işleyecek, ben de merak ediyorum. Hep beraber bu süreci takip edeceğiz. Bakın maşallah tepki gösteriyor. Leopar vatozu da sonra yakaladım. Leopar vatozu da alıştırarak aşağı akvaryuma koydum. Arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeceğim. Belki bana hocam saçmalama diyebilirsiniz. Bu yosunlar arka planda bence güzel bir dekor oluşturdu. Ya da bana öyle geliyor, bilmiyorum. Hani benim düşüncem bu şekilde. Arkadaş arada yosunlara bakıyor. Ulan bu ne diyor herhalde kendi kendine. Ufaktan tırtıklıyor. Bence değişik bir görüntü oluştu. Sanki yalıtım malzemesi gibi arka kısımda duruyorlar.
Evet, bu yosunları almaya karar verdim. Şimdi kepçe yardımıyla yosunları almaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi arka plandaki yosunları kepçe yardımıyla alıyorum. Isıtıcının bulunduğu kısımdaki yosunları daha önce almıştım. Çünkü ısıtıcının vantuzu cama daha iyi temas etsin diye ilk seferde yosunları almıştım. Tabii benden dolayı biraz tedirgin ama mümkün olduğunca işimi hızlı yapmaya çalışıyorum ve ani hareket yapmamaya çalışıyorum. Belli bir süre bu arkadaş burada kalacak. Tabii ben buraya sumplu pipo filtre sipariş de vermeye karar verdim. Çünkü bu arkadaş büyüyene kadar geçici bir süre burada kalsa da sumplu pipo filtre güzel bir filtrasyon sağlayacaktır. Yosunları almaya çalışıyorum. Bu yosunları da atmayacağım. Ne yapacağımı birazdan söylerim. Arkadaş birazcık stresli gibi. Tekrar söylüyorum, umarım alışacaktır. Kepçeyi iyice elimle temizlemeye çalışıyorum. Alabildiğim kadar yosunları aldım. Olmazsa daha sonra tekrar ince bir temizlik yaparım. Şimdi çok fazla arkadaşı tedirgin etmek istemiyorum. Bitkilerin de bir kısmını aşağıya akvaryuma taşımayı düşünüyorum. Hobinin güzel yanlarından biri böyle farklı uygulamalar yapmak. Strese iyi geliyor benim için. Hobide farklı canlı türlerini deneyimlemek benim için hobinin tadı tuzu. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş yosunları almaya çalışıyorum. Zaten bugünden sonra da düzenli dip çekim yapacağım. Kalan partikülleri de toplamaya çalışacağım. Biyolojik dengeyi sarsmamak için çok aşırı dip çekimi yapmayacağım. Bakın yosunları gördünüz. Tabii su biraz bulandı. Tabandaki partiküller de kalktı. Ancak dediğim gibi dip çekimi yapacağım. Şimdi hocam sen ne yapıyorsun diye sorarsanız bulaşık süngerinin yeşil kısmıyla temizlik yapıyorum. Yavaş yavaş yapmaya çalışıyorum. Akvaryum fena karıştı.
Hocam, resmen akvaryumun içinden geçtin.
Evet arkadaşlar, Oscar arkadaşımızın da söylediği gibi akvaryumun içinden geçtim. Akvaryumun içi dışına çıktı resmen.
Arkadaşlar, birazdan burası fena karışacak.
Evet, ortalık fena karıştı arkadaşlar. Evet, hazır elimdeymişken bitkilerin yapraklarında bulunan yosunları temizlemeye çalışıyorum. Bakalım temizleyebilecek miyim? Flower hornlar meraklı balıklar, zeki balıklar, hatta İngilizcesi ıslak köpek. Sahibiyle bağ kuruyorlar, etkileşim içine giriyorlar arkadaşlar. Tabi flower horn ile ilgili videolar da gelecektir. Bu şekilde ben de uygulama yaparken bir video çekeyim dedim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Like tuşuna basın ve yorum yapmayı unutmayın.
Dediğim gibi ısıtıcıyı takmıştım. Isıtıcının pozisyonunu değiştireceğim çünkü aşağı doğru gelmiş. Onu videodan sonra düzeltirim. Sumplu pipo filtre gelecek. Aqualab T R kanalından Ertan hocama çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Flower Horn yemi de gelecek. Bende etçil diskus yemi var. Onu verdim. Az önce yedi. Tabii çok iştahlı yemedi çünkü adaptasyon yani alışma aşamasında arkadaşımız. Bakalım alışacak mı? Durum nasıl olacak? Maşallahlarınızı esirgemeyin. Biraz çok konuştum sanırım. Buradaki yosunları da alayım. Bu yosunları ne yapacağımı size söyleyeceğim. Aklıma bir fikir geldi aslında. Bakın şu yosunları alıyorum. Sağdaki beta saklama kabında kendi çapımda bir yavruluk hazırladım. Bunun da videosu var kanalımda. O videoyu da izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Şu an bu yavruluk içinde koridoras yani çöpçü yumurtaları var arkadaşlar. Mümkün olduğunca halı gibi olmuş, halı flex gibi olmuş daha doğrusu yosunu aldım. Bu şekilde kendi çapımda uygulamalar yapıyorum. Kendi çapımda bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu hobi köşesinde stres atmaya çalışıyorum. Tüm yorgunluğum gidiyor. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Bu arada yorum yapın, videoyu beğenin. İstatistiklere baktığımda hobi kanalımdaki videoların abone olmayanların da izlediğini görüyorum. Kanalıma abone olun. Burası hobi kanalı. Kendi çapımda uygulamalar yapıyorum. Elimden geldiğince bilgiler vermeye de çalışıyorum. Olumlu eleştirilere ve yapıcı olumsuz eleştirilere her zaman açığımdır. Canlı yayınlara da gelen arkadaşlar oluyor. Belli bir ekibimiz var. Sağ olsunlar. Ellerinden geldiğince beni takip ediyorlar. Evet, Riccia Moss'u beta saklama kabına geri gönderiyorum. Bu halı flex gibi olmuş yosunu ayıklayacağım. Tilki kuyruklarını da bir kenara koyacağım. Yosun lepistes otlarını ve tilki kuyruklarını bayağı bir sarmış. Elimden geldiğince ayıklamaya çalışıyorum. Bu yosunları kurutup karideslere veya salyangozlara yem yapan hobiciler de var. Ben farklı bir şekilde bu yosunları değerlendireceğim. Şöyle değerlendirmeyi düşünüyorum. Bunları springtail'lerin ve izopotların bulunduğu teraryuma ekleyeceğim. Springtail'ler ve izopotlar bunu yiyecektir. Zaten orada bu kuruyacaktır. Bu kuruyan yosunlar onlara yem olacaktır. Evet, bir kısım yosunu da buraya ekleyeceğim. Karidesler taze taze tüketsinler. Zaten Marissa corni arietis salyangozları da bunu yiyecektir. Bu şekilde iki kısımda bu yosunları değerlendirmeyi düşündüm arkadaşlar. Evet, Riccia moss'ları da burada muhafaza edeceğim. Zaten Riccia moss'lar yüzeyde yüzüyorlar. Bana sorarsanız Riccia moss'lar doğal rafya.
Arkadaşlar, yosunları temizledikten sonra ufak çaplı bir dip çekim yaptım ve su ekledim. Şu an su hafif size bulanık gibi gözüküyor olabilir. Ancak bu bulanıklık düzelecektir diye tahmin ediyorum. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Benden şimdilik bu kadar. Dediğim gibi bir sonraki videoda bu Flower Horn güzelliği hiç planda yokken neden aldığımı açıklayacağım. Bu videoları editlemek için bayağı emek harcıyorum. Hobi kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız ve like tuşuna basarsanız çok sevinirim. Bu hobi kanalı sizlerin katkılarıyla da daha güzel yerlere gelecektir. Balıklarınıza, canlarınıza iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı ve keyifli hobiler diliyorum.